Bu sefer kimse sepetimden ürün çalamadı. Zara Black Friday alışverişime birlikte bakalım. Kadın orada dikiliyordu. İki pencereden baktım. Ve koşarak şöyle gittim. Hoş gelmişsin.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Kargo böyle. Ben buradan çıkarayım en iyisi. Bir tane böyle ceket aldım. Haki renk. Arkası böyle lastikli. Onu bilmiyordum ama sorun değil. Önü lastikli değil. Çok güzel, çok beğendim. Almanya'da yaz 5 gün sürdüğü için bunu her mevsim giyebilirim. Bir tane böyle sweatshirt. Ay dokusu çok güzel, yumuşacık. Kahverengi indirime girmedi. Kahverengini alacaktım. Ve gri rengini alacaktım. Onlar indirime girmedi. Bu bej olanı girdi ama bu da çok güzel. Çok beyaz değil. Bej. Giyilir. Fiyatı uygundu. Buna bayıldım ya. Bir dakika ben bakayım. Ay bu çok güzel. Bu çok güzel arkadaşlar. Bunun kahverengi olanı da vardı. Ama siyah her şeyle gider. Bu da çok uyguna inmişti. Valla sepetimi de bu sefer direkt aldım yani. Türkiye'deyken hiçbir zaman sepetimi alamıyordum. Ama bu sefer şöyle bir şey oldu. Şöyle bir şey oldu. Bu pantolon sepetimdeydi ve indirim başlamadan önce bu pantolon tükendi arkadaşlar. Tükendi gözüküyordu bedeni. Tüm bedenleri miydi yoksa benim seçtiğim beden miydi? Tükendi gözüküyordu ama basıyorum hani böyle ödemeye. Hiç oradan eksilmiyor, silinmiyor. Ben dedim ki o zaman alayım, herhalde yollarlar <laughs> depodan falan. Bu olay nasıl gerçekleşiyor bilmiyorum ama tükenmiş ürünü aldım sepetimden. Sepetimdeki her şeyi aldım. Bu sefer kimse sepetimden ürün çalamadı. İlkbahar ya da sonbaharda giymek bir şey. Ama dediğim gibi Almanya'nın yazında da giyilir bu. Giyilir. Zara alışverişim bu kadardı. Stradivarius kargom da yolda. O da gelsin, onu buna mı eklerim yoksa ayrı mı paylaşırım bilmiyorum. Şimdilik bye bye.